Derken ha evet. Ha, kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl Spider-Man olabilir? Hani modsuz Spider-Man nasıl olunabilir? Ee, diye modsuz Spider-Man nasıl olursunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar öncelikle Minecraft'ta sıfır evet bir nokta sıfır nokta beş üzerinde olmalı. Hani olmazsa komut bloğumuz yoktur. Şimdi hani örümcek adam, hani örümcek adam, örümcek adam şeylerini bilmiyordum. Hani ben böyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Ee, öncelikle bir Game Mode sıfıra girek. Game Mode Survival. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi oku attığınız yere ışınlıyorsunuz derken ışınlanıyorsunuz. Ben böyle bir şey diye hatırlıyorum. Pantolonu maviydi, ayakkabı kırmızı, bir de gözlüğü, bir de kırmızı, bir de kaskı kırmızı. Ben sonra böyle bir şey. Sonra arkadaşlar belki ben bir tane tekstür pack yaparım. Sizi sizin için yorum son, ama şimdi değil tabi. Şimdi tekstür pack bitmedi. Daha yeni yapacağım. Ee, tekstür pack yaptığımda e, onu açıklamanın kısmında ya da atar koyarım. Şimdi nasıl indirir işte sonra siz, ya da siz kendiniz bir tane tekstür pack yaparsınız. Şimdi yapmanız oha. Arkadaşlar bu arada bunu da havaya atarsanız böyle hiçbir şey olmuyor size. Neredeyim? Allah. Dursun canavarlar çıkar bence. Arkadaşlar hani havaya atarsanız düşerken hiçbir canınız gitmiyor. Bir de şey oluyor. Neydi lan? Ha aynen. Ee, düştüğünüzde hani diyelim ki bak baka girdi oyun. Hani şimdi ağaçta kaldık. Ağaçta kaldınız, baka girdi oyun. Sonra düştüğünüzde hani ağaçta baktan düştüğünüzde belki canınız falan gider. Bu kadar yani gider. Ama başka gitmiyor. Şimdi bunu nasıl yaptım soracak. Bunu nasıl yaptım bunu soracaksanız bir dakika. Game mode Game mode'a gireyim. Game mode. Creative ve öncelikle e, chat'e böyle give at player e, command Command block, evet, block bir. Arkadaşlar, siz illa bir koymak koymanız gerek değil. Ben bir koyarım, hani böyle bin koyarsanız arkadaşlar birkaç blok envanterinizde kalır. Sonra diğer bloklar çıkar. Şimdi arkadaşlar blok koydunuz diyeyim ki, bir dakika bunu kırayım. Basıyorsunuz. Buraya impulse repeat yapıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Yazıyorsunuz hani T P at player at entities koyuyorsunuz. Ee, neydi? Ha. T P T P eşittir arrow nokta. Ben bunu da yorum e, açıklama açıklama kısmına yaparım, yazarım. Skeleton ve bitti. Buraya hani redstone needs always active koyarsanız, ben zaten onu Türk, Türkçe koymayı unuttum. Ee, bu o şu conduct conduction diye bir şey var. Ona dokunmayın. Sadece block değil. O impulse, sonra onu repeat koyun. Sonra buraya always active yapın ve bitti. Bir dakika. Creeper'ı arkadaşlar bir canavarı da vurursanız ee, bir şey olmuyor. Sadece o vuruluyor. Bir de onun yanına T P'leşiyorsunuz derken ne oldu lan ona? Ha, şimdi öldü. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın ve bay bay.